Merhaba herkese, iyi akşamlar. Ee, EREĞLİ Demir Çelik günlük grafik. Ereğli yapması gerekeni yaptı yani. On, en son dört Mart'ta bakmıştım. Ee, ondan önceki videolarda da düzenli izleyenler hatırlar. Burada ben gördüm çünkü birkaç çizim yok o bu var o bu var deyip duranlara alakası yok diye de herhalde iki üç videoda ardı ardına söyledim. Yani e, o da yapması gerekeni yaptı. Düşen trendini kırdı ve on altı yetmiş beşe. Şimdi bazen insanlar çok aceleci oluyorlar. Yani e, hemen kırılsın, hemen gitsin gibi düşünüyorlar. Bu hemen işi çok iyi bir iş değil. Yani size hep zarar ettirir, karınızdan eder. Ee, onu söyleyeyim. Günlük grafikte işlem yapıyorsanız şans tanımanız gerekiyor hisselere ve kırılımları görmeniz gerekiyor. Olumlu bir trend ama ısınmıştır biraz tahmin ediyorum. Önce ona bakayım. Yani şimdi biraz ısınmış. yetmiş beş R S I. Ee, daha önceki videolar yukarı yönlü olmadığı için söyledim. Son videoda hatırlamıyorum da hani Ereğli'de yetmiş beş seksen R S I civarında satıcıların genellikle biraz kar realizasyonu olduğunu geldiğini görüyoruz. Ee, ama yukarı görünüm bozuldu mu? Hayır, bozulmadı. Bir direnç oldu. Yani on yedi, doğrudan on yedi olarak söylüyorum. Yani on altı doksan, on altı seksen, beş on kuruşun önemi yok. on yedi diyelim biz buna. on yedi lira. Şimdi e, geçen sefer on altıya bir ar-, alıcı aradı Ereğli. on beş yetmiş lira geldi işte. Gün içi bir on altı yaptı falan. Bir iki deneme oldu. Olmadı. <clears throat> Burada da şu anda on yedinin üstüne bir alıcı aranıyor Ereğli'de. Yani oraya doğru bir gidişat için. Ee, ama durum tekrar tekrar söylüyorum normal. Bir direnç yapmış sayılır mı? Sayılır tabii muhakkak. Mumlara baktığımız zaman e, dört tane mum hiç on yedinin üstüne çıkış yok. Burayı bir direnç alabilirsiniz ama görünümün bozulduğu anlamına gelmiyor. Onu uyarayım. Şimdi e, tabii çok iyi de bir temettü verecek. Ya Ereğli benim de sevdiğim bir firmadır. Çok ilkelidir. E, yani o temettü konusunda falan. Şimdi ben şunu, benim çok kızdığım bir şey. Yani açılıyorlar borsaya birçok firma. Ne temettü var, ne bir şey var, ne bir bilgilendirme bile yok yatırımcıyı. Alıyorlar parayı, yürüyorlar, gidiyorlar falan. Hani böyle firmalara da dikkat edin. E, ilkesiz, yatırımcısını yeterince bilgilendirmeyen, e, internet sitesi bile doğru düzgün olmayan firmaları samimi söylüyorum. Yani boş verin, onlar bankadan borç almak yerine gelip buradan alıyorlar. Yatırımcının parasını alıyorlar. E, o yüzden ilkeli firmaları trade etmeye ve onlara değer vermeye çalışın diyorum. Hani ilke bile şey demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Küçük firma demiyorum. Küçük firmalara yatırım yapılır. Nice küçük firmalar var. Gayet ilkeli, e, hareket eden, yatırımcılarına bir sorumlulukla hareket eden. Ama çok firma var ki hiç böyle şeylere dönüp bakmıyor bile.
O yüzden hani grafiği anlatırken bu da aklıma geldi, söylemek istedim. on altı otuz dört şimdi çok kısa vadeci, e, kıs-, ben temettü de çok umurumda değil, e, kısa vadeciyim falan diyorsanız on altı otuz dört civarı sekiz günlük ortalama bu trende de normalde beş çizdi de beş kırılabilir. O çok güvenilir değildir. Ama sekiz gün, e, on altı otuz üçe geliyor. Burada iki altı yüz on sekiz kırdığı Fibonacci düzeltme seviyesi ve direncine, e, denk geliyor. En kısa vadede dikkat edilebilir. Altına giriliyor mu, girilmiyor mu? Giriliyorsa e, yani bir yirmi gün düzeltmesi ihtimaldir. on beş yetmişlere doğru bir kayış veya onun altında da tabii orası da kırılırsa biraz daha böyle eski geldiği yere doğru harekete başlayabilir. Onun için, e, aşağı yönlü iki tane seviye on altı otuz dört, on beş yetmiş dört ya da on altı otuz olarak alın. Akılda kalıcı olsun ve on beş yetmiş olarak alabilirsiniz. Bu iki seviye. E, yukarıda zaten söyledim on yedinin üstüne. Yani hemen gelmeyebilir söylüyorum. Yani on altıya da hemen gelmedi. E, ha, gelir olarak da almayın yüzde yüz. Hiç gelmeyebilir de. O tabii konjonktürel bir şey. E, borsanın gideceği yönle de alakalı biraz. Türkiye'nin, e, gideceği yönle de alakalı. O başka bir şey. Uzun vade için. E, R S I hala sıcak bölgede. Soğuma çabası var. E, yani biraz daha normal aşırı alımdan yetmişin altına doğru hareket etmeye çalışıyor. Bu da gayet normal. E, henüz akımı bozmuş değil o da. Mesela R S I bazlı hareket ediyorsanız altmış dört R S I, altmış üç R S I gördüyseniz biraz böyle dikkat edin orada desteklere. M A C D de, e, hafif böyle sağ böyle çok bir tık boynunu bükmüş ama hala, e, yukarı yönlü yeşil histogramını koruduğunu söylemek mümkün. Bunun dışında Ereğli için söylenebilecek bir şey herhalde yok. Unuttuğum bir şey zannediyorum yoktur. Özel bir mum formasyonu da, e, henüz yok öyle bir şey. Herkese iyi akşamlar.